Selam kankiler, videoya hoş geldiniz. Ben Bora, Enes TV'ye hoş geldiniz. 100.000 olmamız az kaldı arkadaşlar. Size bugün komik fıkralar anlatacağım arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı arkadaşlar. Hemen size bir fıkra patlatıyorum. 4-5 tane anlatacağım. Başlıyorum. Merdivenler. Temel bir gün mahkemeye çıkmış. Hakim sormuş.
Sen bu adamı neden o 21 basamaklı merdivenden ittirdin?
Temel.
Ula ben bunu bir merdivenden ittirdim, diğer merdivenleri kendi yuvarlandı demiş. Vay bakalım. 4 tane daha anlatacağım, hangisi komik siz seçin. Sisli hava. Annesi okuldan dönen Emre'ye sordu. Yavrum.
Yavrum dışarıda hava nasıl?
Emre cevap verdi. Göremedim anneciğim, çok sis vardı. <laughs> İkinci. Temel ve çocuğu. Temel'in çocuğu sokakta ders çalışıyormuş. Bunu gören komşusu Temel'e sormuş. Ula Temel.
Ula Temel, senin çocuk niye sokakta çalışıyor?
Temel kendinden emin bir şekilde cevap vermiş. Herkes çocuğunu dışarıda okutayı da sinema bileti. Sinemaya girmek istiyordu. Gişeden biletini aldı. Birkaç dakika sonra gelip bir tane daha aldı. Sonra bir bilet daha bir daha. Gişedeki görevli dayanamadı. Kara borsa yapıyorsun galiba, bu kaçıncı bilet alışın? Deli öfkeyle dedi ki içeride bir deli var. Tam kapıdan girince biletimi alıp yırtıyor. Ben de gelip yenisini almak zorunda kalıyorum. 4-5.sini anlatıyorum. Nasıl kaçtılar? Amirim tüm mahkumlar kaçmış. Ne? Nasıl olur? Ben size bütün çıkışları tutun demedim mi? Girişte kaçmışlar. <laughs> Bir tane daha. Şeker nerede? Doktor hasta dedeye sizde şeker var dedi. Bunu duyan Orhan dedesinin üzerine atıldı. Hiç anlamam dedi, üstüne arayacağım. Bizim evin adresi. Küçük Mehmet okula eve dönüşünde annesine bir gün öğretmen bir soru sordu. Bir tek ben bildim. Annesi merak etmiş. Soru neydi? Bizim evin adresi. Bir tane daha anlatayım bak, dur, dur, dur bak geliyor. Derin nefes almanın mikropları öldürdüğünü biliyor muydunuz çocuklar? İyi ama öğretmenim, derin nefes almaları için mikropları nasıl ikna edeceğiz? Evet, fıkralarımız bu kadar arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Fıkra videosu istiyor musunuz, istemiyor musunuz? Onu da söyleyin. Size her hareketi yapıyorum. Kollarım yoruldu yani. Bak şöyle mi yapsam acaba? Çalış çalış şu kürekleri götüreyim ya. Biraz çalışayım ya. Hadi görüşürüz.